Hayırlı pazarlar. Temmuz ayının ortasına geldik. Temmuz ayı bitiyor, yaz bitiyor, ömür su gibi gelip geçiyor. İnşallah sağlığınız ve sıhhatiniz yerinizdedir. Arkadaşlar ben Dubai ile ilgili, okulla ilgili çok güzel bir videolar paylaşacaktım. Arkadaşlar da buradaki çok şeyler rica ettiler. Ben e, hem de öyle beş on kişi değil, hem e, iş yerleriyle ilgili, hem bu İngilizce ile ilgili, eğitimle ilgili, vizelerle ilgili ve paralarıyla ilgili ve e, buranın kartıyla ilgili, kartıyla ilgili bazı ger-, hani şeyleri atacaktım. Yani paylaşacaktım. Özür dilerim. Fakat Galip Öztürk'ün iki hafta önce bir e, haberini yapmıştım. altı gün önce bir videosunu seyrettim. Ben şok geçirdim. Videoda söylenen her şey Derkan Başer ve kendisiyle ilgili şeylerde bu kadar dedim ki yalan dolanı olamaz dedim. Yani bu adamların evet yüzüne e, gülenler var ve arkalarından her türlü küfrü edenler var. Ama dedim bu kadar da olmaz artık. Bu videolar bu kadar değişik. Ben e, Galip Öztürk'ü çok samimi değilim. Hani beş yıl içinde iki yıl cezaevinde yattı zaten. Ben beş yıl kaldım. üç yılda da toplasanız bir elimin parmak sayısı belki görmüşümdür. Birisi namazda çocuklara para veriyordu. E, merak ettim. Dedi ki bu kadar düşkün işte hep bunlara para verir. Ben e, iki tane adamını çok severim. Galip Öztürk'ün birisi muhasebecidir. E, bana göre şirkette en tepeye oturulacak adam gibi adamdır. Gerçi Fenerbahçeli. Ama adam gibi adamdır. Bu kadar düzgün bir adam herkese nasip olmaz. Öbürkü deseniz Karadeniz'de iş yapıyor. Muhta-, e, şey yani iyi bir adam. Ben kendisiyle e, baktım da hususi. Çünkü bazı sebeplerden dolayı bakıyorum artık. Bir sene içinde iki defa telefon görüşmesi bayramlarda. E, dört tane de mesajım var. Zaten her şeye e, yani benim kimseyle şeyim yok. E, ama e, Galip Derkan Başer'le de ilgili diyeceğim. Yani Derkan Başer de beni büyük bir ihtimal sevmiyordur. Çünkü bu tür insanların maalesef yanında öyle insanlar vardır ki sizi kötülerler ve siz en kötü insan olursunuz. Ben kendisiyle de bir işim olmadı. Ee, iş veren, ekmek veren bir insan. İnsanlara ekmek veren, iş veren, bunun düzgün şeyler konuşulmaz, hep kötü şeyler konuşulur. Ee, onun da yanında iki tane adam gibi adam var. Bir tanesinin rahmetli babası e, Türk, annesi Gürcü. E, R harfiyle başlar. Bana göre şahane bir çocuktur. Beni sevmeyen ve konuşmayan adamlara rağmen abicim nasılsın, ne yapıyorsun, şudur budur, böyle bir adam. Bana göre adam gibi adam. İnşallah çok daha güzel yerlere gelir. Öbürkü de koruması, kafası olmayan hanımı da herhalde bildiğim kadarıyla Gürcü. Çok iyi bir insan. Yani Galip Bey'in de e, Derkan Başar'ın yanında böyle iki tane, üç tane benim bildiğim, belki de beşer tane vardır, bilemem. Ben çünkü samimi değilim onlarla. Ben bu videoyu da yapıyorum. Allah ve kıldığım namaz ve belki bir gün, hani çok da uzun bir zaman değil, Takdiriyle yanına gidecek olursak çok da günah işlemeyelim. Şimdi arkadaşlar Galip Öztürk'le ilgili o videoda diyor ki efendim diyor işte e, zamanında diyor nasıl para kazandığını söylemiyor. Efendim birisi buna para veriyor. Metro turizmi sahibi oluyor ve adam diyor ki sonra bakıyor diyor ki abi senin yaptığın iş işte diyor sen diyor devam et, ben diyor kendi yolumda devam ederim gibilerinden ve adam metro turizme gidiyor ve metro turizmi büyütüyor. Metro turizmden gelen bir parayla da Gürcistan'da ilk önce bir otel, sonra bir otel mall, işte bilmem ne filan derken toplasanız beş tane oteli var. Toplam beş tane otel var. Bu kadar büyük bir iş adamının hani bir tanesi küçük ki bana göre iki tanesi küçük de e, son kiraladı da öyle çok büyük değil bana göre. Ama bir tanesi bayağı küçük. Yani beş tane oteli var adamın. Aslında üç tane büyük oteli var diyelim. üç dört tane. Ee, birisi, ikisi yan yana, birisi inturist. Gerisi iki tanesi normal. Belki de altı tane oteli vardır. Gerçekten bilmiyorum. Ama bu adam, e, şimdi size çok basit bir şey soruyorum. Eğer sizin yirmi tane bir bina verildi, yirmi daire, aşağıda da iki tane dükkan var. Bunları size vermiş olsalardı Allah aşkına siz ne yapardınız? Ve bu adam bir yerlerden para geliyor. Diyor ki benim diyor otelden param geliyor, bilmem neyim param geliyor. Bunları tekrar otele aktarmasını bunların kanunsuzluk olarak gösteriyor. Hayır, alakası yok. Ee, adamın beş tane oteli veya altı tane oteli, e, bir tane de molu var arkadaşlar. A V M'si var. Ve buradan gelen gelirle de inşaat işleri bilmem ne işleri yapılıyor. Şudur budur yapılıyor. Cezalarını ödüyor, bilmem ne yapıyor. Şimdi orada diyor ki e, ya insanların geçmişindeki hataları o videoda yaymış. Arkadaşlar hangimiz Allah tarafından yaratılan, hangimiz hatasız bir kuluz arkadaşlar? Öyle bir şey var mı? Allah hatasız bir kulu yaratmamış arkadaşlar. Allah gerçekten hepimiz de bir hata bir kul, hatalı bir kuluz. Bunları bilin. Ee, yani onun için e, yani geçmişte ne yapmış çok önemli değil. Adam son yirmi senedir yaptıklarına bakın. Adam yaptığı malla malını birken ikiye çıkarmış. İki iken üçü çıkarmak çok rahat. Üçken artık dört beş yapması çok daha kolay. Ve şimdi beş tane oteli varken de artık çok rahat e, kiralardan paraları geliyor, bilmem neleri geliyor. Adam iş yapıyor. Bunlar söylenmemiş. Arkasından denmiş ki kumarhanelerle ortaklığı var. Hayır arkadaşlar. Galip Öztürk'ün Batum'da yaşayan şerefi, namusu, haysiyeti olan herkes bilir arkadaşlar. Siz de bunları inanın. Bu videoyu seyredin ve inanın arkadaşlar. Çünkü ben bir hata yapmışım. Yorumları kapatırken videoyu kapatmışım. otuz binden birden on altı on yedi binlere düşmüş. Ben de neden düştü derken ortaya çıktı ki YouTube'dan zaten uyarı geldi ve blok yiyordum az daha. Neyse arkadaşlar, e, yani bunları ben büyük bir ihtimal kırk elli bin kişilerin belki o videodaki gibi yetmiş seksen bin kişinin seyredeceğini düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bu insanlar, bu insanlar e, Yani yaptıkları paraları e, bir şekilde bir şekilde Gürcü hükümet Gürcü hükümetine bir bağıştır, bir şeydir yapabilirler. Bunlar olabilecek şeyler. Ama kimse hükümetteki adamlarına para yediriyor, ev veriyor, şunu bunu yapıyor filan değil. İndirimli verebilir. Size çok basit bir şey soracağım. O videoda diyor ki efendim diyor işte Gürcülere çok büyük yardımcı oluyor. Ve bundan dolayı da diyor işte çok diyor ilerledi diyor. Peki size bir şey soracağım. Batum'daki saygın insanlara soruyorum. Sizce Gürcü hükümeti bu kadar büyük paralar yemiş olsaydı vatandaşlar, yani Gürcü şeyleri, Galip Öztürk iki yıl boyunca hapis yatar mıydı? Hangi Türk hükümetin hükümete çalışan bir iş adamı, büyük bir iş adamı iki sene ceza yatmış? Hadi gösterin, bir tane gösterin. Hükümete son yirmi yılda yani hükümete çalışan bir iş adamı yatar mı yatmaz? yedi kilo iki yüz gram kokainle yakalanmışlar. Hayır arkadaşlar. yedi gram iki yüz gram ve adam en son davalarına hani nasıl yargıtayımız var bizim? Çıkıyor ve en sona tahliye oluyor iki senenin sonunda. Bu da yalan. Ee, arkadaşlar e, Galip Öztürk'ün kumarhanelerle hiçbir ortaklığı olmadığını bütün Batum'daki arkadaşlar biliyor. Bu videoda bilsin. Galip Öztürk kumarhanelerle hiçbir alakası yoktur. Şöyle yoktur. Kumarhanelere bazen zevk olsun diye gider. Ben bilirim kendisini. O konuları biliyorum. Yani bir defa gö- gördüm, bir defa gördüm. Ama gidiyormuş. Ve kazandığı parayı ne yapıyor biliyor musunuz? Dağıttığını biliyorum çünkü daha sonra konuşurlardı. üç bin iki yüz dolar mı kazandı? bin yedi yüz dolar mı kazandı? beş bin altı yüz dolar mı? on bir bin dolar mı kazandı? Aman dermiş, bu para bana yaramaz. Benim zaten otelden gelirim var. E, moldan kira gelirlerim var. Dairelerden kira. Benim bu paraya ihtiyacım yok. O parayı dağıtır. Kumarhanelerle bir ortaklığı yok arkadaşlar. Galip Öztürk'ün kumarhanelerle bir ortaklığı yok. Galip Öztürk'ün metrodan gelen parayla ilk önce iki otel ve bir molu yapılıyor. Yani bir otel sonra ikinci otel ve mol yapılıyor. Sonra artık ikisinden gelen parayla da üçüncü, dördüncü oteli yapabilir arkadaşlar. Bundan daha doğal bir şey yok. Sizde de olsa siz de yaparsınız. Ben de olsa ben de, de yaparım. Allah canımı alsın yaparım. Ee, sonra diyor ki efendim diyor işte e, yirmi tane çocuk. Efendim bu adamın çocuklara bir hastalığı, bir düşkünlüğü var. Hastalık derecesinde yani hastalık derken kötü anlamda değil. Yani düşkünlüğü var. Yani büyük bir düşkünlüğü var. Hastalık derken onu demek istedim. Büyük bir düşkünlüğü var arkadaşlar. Adam diyor ki benim diyor ben altmış yaşındayım diyor. seksen yaşına gelir ederim bilmem ne olur. Allah hani ne zaman alacağını bilemem ama çocukları çok seviyorum. Yani çocukları çok sevmek bu kadar günah mı arkadaşlar? Bunu habere koymak ne kadar şerefinizi alıyor ya. Ne kadar şeref. Karadenizli insanların zaten yedi sekiz çocuğu var. Adamın zaten dokuz tane çocuğu var arkadaşlar. Ne olur yani adamın parası var, her şeyi var. Diyor ki benim diyor tek isteğim diyor çocuk sahibi olmak. Ne olur arkadaşlar yirmi tane çocuk sahibi olduysa onlara bakıyorsa bunlar haberlere girilecek konular mı arkadaşlar?
Yani adamın kumarhanelerle ortaklığı yok, kumarhanelerle ortaklığı var işte bilmiyorum. Adamın kumarhanelerle Batum'da yaşayan herkes her şerefli karakteri şu kadar karakteri olabilir ki Galip Öztürk kazandığı parayı bile dağıtır ya. Gelecek bir de kasinoya ortak olacak. Ya lütfen ya. Galip Öztürk'ün kumarhaneyle bile ortaklığı yok. Yeni şişe binanın karşısında bir otelini kiralıyor. Ben işletmiyorum diyor. Ve ne diyorlar biliyor musunuz? Kasino açacağız Ekim ayında diyor. Beni ilgilendirmez. Kasino işler işlemez. Ben diyor kirama bakarım arkadaşlar diyor. Adam kirasının der şeyinde, hesabında. Ondan sonra yirmi çocuğu da açıkladım. Kumarhaneleri açıkladım. Ee, yani metro olayını açıkladım. Metrodan da gelen para adam zaten ailesindeki kişileri koymuş ama Rahmi Koç'u düşünün. Rahmi Koç da Koç grubunu kim işletirse Rahmi Koç bir şey dediği zaman herkes böyle olur. Galip Öztürk de bir şey söyler mutlaka kötü bir şey görürse. Galip Öztürk bilmez bile. Galip Öztürk'e yardım isteyen ve yardım alanlar nedense konuşmaz. Konuşurlar ama hani öyle birileri Galip Bey'i kötülediği zaman kötü şey yapmazlar. Sonra o videoda demiş ki Galip Öztürk'ün Ankara'dan tanıdıkları var filan bilmem ne, işte onlar geliyor gidiyor, hakimi e, kalemi geliyor, işte danışmanları geliyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok açıkça söyleyeyim. Benim Almanya'da iki tane tanıdığım var. Gazeteci ama tamam bir tanesi evet e, artık siyasi şeyleri biraz kötü. Ondan sonra e, İngiltere'de var. İngiltere'de çok samimi arkadaşlarım var. Çocukluk arkadaşlarım İngiltere'de şu anda çalışıyorlar, iş yapıyorlar. Burada tesadüf bir arkadaşım çıktı. İstanbul'da kaç tane çocukluk arkadaşım var. E şimdi arkadaşlar çok özür dilerim. Adamın tanıdığı insanları ağırlaması Batum'da. Bu ne zaman kötü oldu? Şimdi size bir şey soruyorum. Batum'da yaşayanların restoran sahibi olsun bilmem ne sahiplerinin arkadaşları geldiği zaman, tanıdıkları geldiği zaman otellerinin ücretlerine kadar ödüyorlar. Ağırlıyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar. Şimdi bu normalde Galip Öztürk o makamda birisini ağırladı diye bu kötü mü oluyor arkadaşlar? İş adamısınız arkadaşlar. Adamın biri telefon açsa geliyorum dese ne diyeceksiniz? Gelme abi ya bana ne filan denir mi? Mecburen. Adam sevse de sevmese de lanet olsun diyor. Ne yapalım? Çünkü zenginliğin kötü yanı da bunlar arkadaşlar. Çok yanınızda yiyiciler çıkıyor. Ha bir de dostları var. Yani benim hani demin söylediğim gibi bizim de dostumuz var arkadaşlar. Bakın İngiltere'de bilmem neydi. Onlar gelecek olsa gelsinler. Dubai'de gelsinler. İstediği gibi ağırlarım. İstediği kadar suç işlemiş olsunlar. Beni ilgilenmez. Benim çünkü dostum var. Galip Öztürk de Dubai, şeyden gelen, e, Türkiye'den gelen kişilerle zaten bir dostluğu olan birisi. Arkadaşlığı olan birisi. Yani Batum'da ağırladığı insanlarla zaten bir arkadaşlığı var. Ve bazılarına, bakın ben bunu size söyleyeyim. Bazılarının e, işlettiği hani böyle dernekler var ya, derneklere yardım ediyor Galip Bey, biliyor musunuz? Bunların içinde gelen insanlar da var. İşte bunları haber yapmış o video. Galip Bey derneklere yardım ediyor ve bunun için gelenler var.
Artı Gürcü hükümetine tabii ki para verecek. Sonuçta bir iş adamı bağış yapacak, yardım edecek, bilmem ne yapacak. Arkadaşlar adamlar para almış olsa Galip Bey'den yemiş olsa iki sene cezaevine koyarlar mı? He? Adama sekiz yıl ceza verdiler. Buradan anlayın. Hani onlar da sonuçta devlet olarak diyor ki sen diyor bu kadar para kazanıyorsun, ne diyorsun? Devletin diyor mesela misal veriyorum bizdeki gibi belediyeye nasıl bizimkiler yardım ediyor? Belediyenin diyor çöp arabasına ihtiyacı var bilmem yapacaksın diyor. Çünkü diyor Antalya'nın diyor çok büyük iş adamısın, İstanbul'un çok büyük yapmıyor mu? Polis arabaları alan iş adamlarını televizyonlarda görmüyor muyuz? Veya emniyet arabalarına polis yıl dönümünde yardım edenleri veya ne bileyim bilmem ne. Ha bunlar konuşulmuyor. Galip Öztürk'ün devlete verdiği parayı paylaştı diye resimleri Galip Öztürk'ü kötülüyorlar. Olay bu arkadaşlar. Hani dediğim gibi şeyle de bir alakası yok. Kumarhaneyle de bir alakası yok. Gülerler. Hakikaten gülünecek bir şey. Adam kazandığı parayı bile gittiği zaman bir yerde kazandığı parayı bile aman bu parayı diyen birisi. yirmi çocuğu da açıkladım. Çocukları çok seviyor. Kendi gözümle gördüm dolar veriyor. Yani o video baştan aşağı yalan. En son bir de Derkan Başer'le ilgili bir şey söylemiş. Derkan Başer'le bir ortaklığı yok. Derkan Başer e, şeye gidiyor, Gürcistan'a gidiyor. Diyor ki abi diyor böyle böyle hani benim güvenliğe ihtiyacım var. Tamam diyor. Yani buluyor. Yani şirketten buyur diyor. Adamın parasını ödüyor Derkan Başer. Derkan Başer Galip Öztürk'ten abi diyor ofis için diyor bana diyor on tane ofis lazım, oda lazım. Hani ev lazım. Kirasını Derkan Başer takır takır ödüyor. Galip Öztürk de parasını alıyor. İkisinin bir ortaklığı yok. Adam diyor ki bir restoranda yemek yedik diyor. Neyse bir yani Galip Öz, şey Derkan Başer'in restoranında yemek yiyor. <laughs> Adamı ortak yapıyorlar Molla'la. Ya Molla filan bir alakası yok Derkan Başer'in. Bunu Gürcistan'da yaşayan, Batum'da yaşayan herkes bilir. Derkan Başer e, Molla e, bir ortaklığı yok. Yani Galip Öztürk'te bir ortaklığı yok. Zaten restorana mı ortak olacaklar birlikte? Hani gittiği restoranda. Size çok bir şey, basit bir şey söyleyeyim. on bin dolar ayda para kazandılar. Günde beş yüz altı yüz dolar para kazanıyorlar. Sezonda, sezonda dört ayda. on beş bin, yirmi bin dolar para kazandılar. Arkadaşlar onar bin dolara mı ihtiyaçları var? Onlar zaten onar bin doları insanlara yardım olsun diye dağıtan insanlar. Bakın ne diyorum. Derkan Başer de beni sevmez. Büyük bir ihtimal sevmiyordur. Çünkü yanındaki insanlar hani sevmediği için o da sevmiyordur. Yanındaki insanlarla da bir işim olmaz ama sevmedikleri için konuşuyorlardır. Adam da öyle biliyordur. Ben de Derkan Başer'i bilmem, o da beni bilmez. Ama ben ne diyorum, Derkan Başer'in yanında iki tane adam var. Adam gibi adam. Birisi R harfiyle başlar, birisi de güvenlik. Babası rahmetli olmuş. Şahane bir çocuk. İnşallah çok güzel yerlere gelir. Yani Derkan Başer'le Galip Öztürk'ün hiçbir ortaklığı yok arkadaşlar. O videodaki olay o da yalan. Buna inanın.
En son işte e, el konuldu, imparatorluğu bitti. Hayır arkadaşlar, Intourist'i adam devletten çıkarken devlet diyor ki senin diyor bir cezan var diyor. Şu kadar para cezası ödemen lazım diyor. Herhalde otuz otuz beş milyon dolar gibi bir para bildiğim kadarıyla. Belki de daha azdır. Bilmiyorum yani ben e, kimsesiyle yakınıyla görüşmediğim için hani insanlardan duydum. E, dedi, dediler ki e, böyle böyle adam da diyor ki ben paranın bir kısmını yatırıyor, gerisini diyor teminat olarak diyor Intourist'i gösteriyor. Intourist Galip Öztürk'ün arkadaşlar devlete filan vermişliği yok. Sadece onu devlete hani parayı ödemek karşılığında bizler de nasıl hani Türkiye'de kredi alırken evimizi, arabamızı hani e, şey veriyoruz çünkü eve alıyoruz parayı, bir şeye alıyoruz. Teminat veriyoruz. Adam da teminat vermiş arkadaşlar. Keşke Intourist'i vermeseydi de öbürkünü verseydi. Yani adam onu vermiş orası değerli diye. Hani bir de o paranın karşılığını diye. Şeyin karşısındaki şişe binanın karşısındaki o parayı etmez diye onu vermiş adam. Yani adamın imparatorluğunun bittiği yok, tam tersine. Ve Ankara'dan gelen kişilerle de ilgili yine söylüyorum, dostlukları, arkadaşlıkları var arkadaşlar. Hepimizin dostu arkadaşı var. Hepimizinki geliyor gidiyor. Neden onlar laf olmuyordu? O videoda onu yapmışlar. Ee, yani ne Derkan Başer'le de bir ortaklığı var ne bir şey var adamın. Adam Derkan Başer'e verilen ofistir, ee, bir e, bilmem nedir kirasını almış. Derkan Başer de şakır şakır ödemiş. Yani ne Derkan Başer'in Galip Bey ile bir işi var ne de e, Galip Öztürk'ün Derkan'la. Bunu Batum'daki herkes bilir. Ama işine gelmediği, sevmedikleri zaman öyle bir konuşurlar ki aa Derkan'la ikisi ortaklar. Ay Galip işte Derkan'dan para. Ya alakası yok arkadaşlar ya. Alakası yok arkadaşlar. İkisinin ortaklığı falan yok. O video baştan aşağı yalan. Bakın kasinoyu nasıl hani dedim ya. <laughs> Hani gülerler ya kasinoda ortaklığını. Ondan sonra adamın arada bir gittiği kasinodaki aldığı parayı bile dağıtıyor. Çocuklarla ilgili söyledim. Adamın bir tek çocuk bu video konulmaz bile arkadaşlar. İmparatorluğu falan bittiği de yok o videoda söylediği gibi. Tam tersine belki çok daha iyi olacak. Buna da inanabilirsiniz. Artık daha da dikkatli, daha böyle şerefli, hani şeyli gidiyor artık adam. Hani sağlam gidiyor. Çünkü şerefli bir adam. Fakat bu adamların kötü yanı herkese yardımcı olmayı seviyorlar. İşte keşke herkese yardımcı olmasanız arkadaşlar. Hak etmiyorlar. Buna inanın. Bizim bile ya benim bile yardım ettiğim insanlar, iyi gününde yardım ettiğim insanlar işi düşer aman bizden şunu bunu istiyor diye adamlar telefonlarımıza bakmıyor, bizimle görüşmüyorlar bile. Artı benim iyilediğim adamlardan bahsedeceğim. Ben beş tane kasinoyu çok övüyorum. Otium'daki müdürü şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum. Hayatımda en sevdiklerimin üstüne yemin ediyorum. Golden'daki müdürü övdüm. Golden'daki müdürle, Otium'daki adamla, ondan sonra e, Hil, ha, Hilton'dakiyle kahvaltı yaptım şimdi olmasa. Onunla kafe içtim onunla. Onunla samimiydim. Bir de Radisson'daki bir müdürle e, aram iyiydi. Halen de Radisson'da çalışır. Yani bunlarla benim alakam yoktur. Şerefim ve namusuma Golden'daki müdürlerle ve Otium'daki müdürle ilgili bu kadar övüyorum ya. Adamlarla bırakın telefon mesajı.
Oturup restoranda çay içmiştim yoktur. Şerefim ve namusum üzerine yemin ediyorum. Söyleyen yalandır, dolandır. Ama ben biliyorum ki adamlara ne diyorlardır biliyor musunuz? Aa, görüşüyorsun Gökberk'le, şudur budur. Vallahi dedim bunları söylüyorlardır. Bu adamları övmeyeyim dedim. Bir tanesi genel müdürlük oldu bir tanesinde. Adamla görüşmüştüm yok. Adam bir tane görüşmede hatta biraz da beni bozdu da açıkça söyleyeyim. Adamla görüşmüştüm yok. Adamla oturup yemiş içmişliğim yok. Samimi oldum. Şimdi Radisson'daki müdürlüğü herkes bilir. Hani samimi kimdim o zamanlar? O zamanlar samimiydim. Yiyoruz içiyoruz. Adam bir kez geldi, bir beraber oturdular. Yani ha o otelin, o kasinonun halenki genel müdürü de geldi masamıza oturdu. <laughs> O da ayrı bir şey. Sonra bir günde o oturdu. Yani ben asıl şu anda Radisson'daki görevliyle müdürle hani yiyip içiyordum. Bunu bilen biliyor. Yani çok enteresan. Vallahi ben şimdi dedim ki ulan dedim biz bu müdürleri övüyoruz dedim. Ulan benim bunlarla görüştüğümü zannederler. Benim görüştüğüm Hilton'daki e, kasa müdürü C, e, bir arkadaş. Onunla dedim kahvaltıya gidiyorduk. Ulan dedim hadi o dedim çok önemsemez. Sen ne diyorsun kardeş der geçer dedim. Ulan dedim bunlarla dedim benim bir alakam yok. Yani sonuçta müdür tanıyoruz. Ama dedim dışarıda yemek yediğimi görsünler. Hakikaten şerefsiz oro, e, iyi aile çocuklarıdır. Bu, bu kadar söyleyenler. Lan dedim bunları biz dedim övüyoruz ediyoruz. Bunlara dedim benimle görüştüğümü zannederler, samimi olduğumu zannederler dedim. Adamlara dedim ki vardır. Çünkü karakteri olmayan insanlar var arkadaşlar. Adamlar Gürcü'den şak şak dayak yemiş ama sizin ailenizdeki onun şuyu var buyu var diyecekler. İşleri düştüğü zaman sizi ararlar, işleri düşmediği zaman aramazlar. Verdiklerinizi görmemezlikten gelirler. Böyledirler. Bunları bilin. Galip Öztürk'ün de ve Derkan Başar'ın da en kötü huyu herkese yardım etmeyi, herkese iş, aş vermeyi. Onun için o videolarda gözükenler hiçbiri şey değil. En son arkadaşlar bir video daha var. Ona da gireyim konuyu hemen şey yapayım. Derkan Başar'ın şeyinde, restoranında bir e, kurşunlanma olayı oldu. Bütün herkes çıktı zaten televizyonda. Bunu biliyorsunuzdur. Adamın kendi bir düşmanı varmış. Adam bir restorana gidiyor. Yandaki restorana gitmez. Yani akıllı olan zaten yandakine gitmez. O çünkü neden? O aha, kaçmış gibi güler eder. Sonradan görme olduğunu herkes zaten söylüyor. Nasıl para kazandığını da biz biliyoruz. Nereden para geldiğini. Neyse. Ondan sonra e, adam dükkanındayken takır takır döşüyorlar ve adamlar tutuklanıyor. Şimdi bunda Derkan Başar'ın ne suçu var arkadaşlar? Ben Derkan'ı övmek için veya Galip Bey'i övmek için bu videoyu yapmadım arkadaşlar. En çok Galip Bey'den bahsettim. En sonki videodan işte toplasanız bir dakika yedi saniyedir konuşuyorum. Yani beni de bir restoranda, bir kafede otururken bıçaklayabilirler veya beyzbol sopasıyla dövebilirler. Şimdi o restoranın veya kafenin sahibinin ne suçu var arkadaşlar? Ne suçu var? Allah'ın adını veriyorum, ne suçu var? Derkan Başar'la hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası yok. Sıfır. Hatta duyunca şok geçirmiştir büyük bir ihtimal. Şok geçirmiştir büyük bir ihtimal şok. Ama yanındaki veya bazı e, esnaf arkadaşlar aa görüyor musun işte Derkan'ın orada bu oldu. Ulan ne alakası var? Veya Galip Bey'in üstüne atmaya kalkarlar. Galip Bey bu tür işlere muhatap bile olmaz. Lafı bile olmaz.
Yani o videodaki hani e, çocuk meselesinde yine söyledim. Çocuklara düşkün diye, çocuk sahibi oluyoruz diye bunlar söylenmez arkadaşlar. Son olarak bunları söylüyorum. E, para olayında da adam bir parası var, iki parasını iki otel, daha sonra da otelleri yükselterek toplamı beş otel, bir tane de molu var. Bu çok mu bir olay? Çok mu büyük bir olay? Yani kumarhanelere ortak olmadığını bütün Batum'daki herkes bilir, biz de biliriz. Ve kazandığı parayı da harcadığını da biliriz. Gelen siyasi veya tanıdıkları dosttur arkadaşlar, arkadaşlar Batum'da yaşayanlara geliyor ya. O zaman kötü mü oluyor? Bilmem ne çocuğu mu oluyor? Olmuyor. Niye peki Galip Bey'in o videosunu yapıyorlar? Galip Bey bana göre adam gibi adamdır kardeşim. Galip Bey'in yanında da iki kişi, birisi gerçi şimdi Türkiye'de iş yeri sahibi, öteki de muhasebede adam gibi adamdır. Bunlar İnşallah Galip Bey yanından ayırmaz. Ama maalesef bu tür insanların herkesi sevmesi ve herkese yardım etmesi gibi bir kötü şey yok işte. Ne yapacak bir şey yok. O videoda her şey çok yalan arkadaşlar. Buna inanın. O videoyu seyredin. Bunların hepsinin yalan olduğunu inanın. Batum'dan bir tane tanıdığınız varsa, şeref, haysiyet sahibi ise söyler. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Galip Bey'in o videoda dikkat ediyorum. İşte imparatorluğu bitti bitmediği gibi tam tersine daha iyi. Hiç şeyden bahsetmiyor. Hani okullara yaptığı yardımlar veya işte derneklere yaptığı yardımlar, bunlardan niye bahsetmiyorsunuz ha? Hastalara niye yardım ettiğinden, parasal, maddi yardım ettiğini. Devlete para veriyorsa tabii ki verecek. Siz de şirket sahibi olsanız, çok büyük iş para kazansanız belediyeye oraya buraya yardım edeceksiniz. Bunu da paylaşırsınız. Adam da bunu paylaşmış. Kendinize iyi bakın. O videonun yalan olduğunu buna emin olun. Galip Bey adam gibi adamdır. Derkan Başer'i tanımam ama o da hani iyi bir adam. Ekmeğinde herkese para yardım ediyor. Galip Bey'le hiçbir ortaklığı yok. Galip Bey'in de onunla bir ortaklığı yok. İkisi de birbirine ihtiyacı olmayan insanlar. Bunlara inanabilirsiniz. İlk gittiği zaman ofisini kiraladı diye Derkan Başer kötü bir adam değil. E, Galip Öztürk de yani e, kendisinden hani destek isteyen birisine yardım etti diye kötü bir adam değil. Bunları bilin arkadaşlar. Bunları bilin. Biraz düşünün. Biraz Allah korkusu olsun. Ne olur. Bakın ben ikisinde de hiçbir tanışmışlığım yok. Belki de beni sevmezler bile. Ama ben bunu yapmak zorundayım. Çünkü bir gün yani sağlık açısından bir gün yanına gidebiliriz. Gidersek günahla gitmeyelim. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.